Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator on yedi serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada geçen bölüme çok güzel yorum gördüm. Veya kötü yorum dememe gerek yok. Para hakkında, para hilesi hakkında konuşmuş, e, yorum yapmışsınız. Yine teşekkür ederim yorumlarınız için. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu yorumdan dolayı ben de arkadaşlar sağ üstte görüyorsunuz. Eksi beş yüz bin yaptım parayı. Bundan sonra hile kullanmayacağım. Bu parayı da ben tamamen tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Yani parayı tamamen sıfırlayıp yeniden <laughs> sıfırdan başlamak isteyeceğim. Bu arada ben size geçen bölüm, e, göstermek istediğim bir şey vardı. Onu gösterem-, göstermedim, kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar ben geçen bölüm sizlere iki video birden çekip atacağımı söylemiştim ama ne yazık ki vaktim kalmadı. Yani render yapıp şey edip geç oldu. İşte sabah bugün işim vardı, şey demedim. O yüzden bugün şimdi göstereceğim size. Yani şimdi çekiyorum o videoyu arkadaşlar. Dünkü video, şuradan yumurta toplayalım. Biraz yumurtaları toplayalım. Güzel. Lan toplasana. Topla topla. Bu arada arkadaşlar işte görmüş olduğunuz gibi Farming Simulator on yedide altın olayı var. Altın külçesi buldum. Görünen o ki kalan doksan dokuz, yani haritanın her çeşitli yerlerinde sizlere altın külçesi var. Onu da şey edebilirsiniz. Şöyle yumurtaları ben toplayayım. Tavuklar, yani oyuna girdiğinizde otomatik olarak tavuk almanıza gerek yok. Tavuklar kendiliğinden var. Ee, bu bölüm satış olaylarına girecektik değil mi? Yok, bu değil. Abicim sen çalış. Ne de olsa eksi puan. Eksideyiz. Bu, bunu siz yorum yapmışsınız arkadaşlar, yani şey olarak. O yüzden ben de bu bölüm ekside başlamak istedim. Şimdi bakalım pancarları nereye satıyoruz biz? Ee, lan dur. Biraz para yapalım değil mi bu bölüm? Bu bölüm para yapacağız arkadaşlar. Borç almayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Bu beş yüz bini tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Eksi beş yüz bini yani. Siz diyeceksiniz ki beş yüz beş milyonun vardı falan da filan da onu niye şey etmedin? Arkadaşlar beş milyonu boş verin. Şimdi hmm, Dentoy Bakeri adında bir şey varmış. Şeker pancarı yüz doksan ikiye satıyormuş. Hemen şuraya işaretleyeyim. Oraya doğru gideceğim ben. Şöyle haritadan işaretledim. Heh. Şuradan yeşil şey, bir saniye şöyle inelim. Şu yeşil şeyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Orası şu an gidip satacağım yer. Haritadan da göstereyim. Yanıp sönen yer.
Sol altta yanıp sönen yere gidip bu bölüm satışı yapacağız arkadaşlar. Bu bölüm şu beş yüz bini ben Allah. Aa, bir saniye ya. Pancar makinesinin içinde daha vardı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dön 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 dön. Dön kardeşim geri. Dön dön. Dönsen ya. Ulan ne zor dönüyorsun. Bu arada bir saniye. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum bir sürü araç da var ha. Pancar şey burada, bu burada, bu burada, bu burada. Da abicim sen git. Şöyle. Sen bana bayağı bir para şey diyorsun. Ben senin en iyisi yollayayım. Zaten eksi beş yüz, aa, e, eksi beş yüz bindeyim. Aslında ben isterdim beş milyon yapayım ama arkadaşlar siz çok geriden başlamak isteyecek. O yüzden eksi dört, e, eksi beş yüzden yaptım. Ben oyunun sesi bayağı bir açık, bir saniye şöyle Windows'tan kısayım. Şöyle boşaltalım şunu. Boşalt kardeşim. Hadi kardeşim boşalt. Lan dur. Yanaşayım. Ya yanaşamadım da ya. Lan boşalt. Lan dur dur dur, yere boşaltma. Aynen boşalt ya. Evet, çok güzel boşaltıyoruz. Boşalt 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 boşalt. Lan tamamen alacak mı hepsini ya? Ya arkadaş, yüz otuz altı şey niye almıyorsun sen ya? Çok saçma bir şey arkadaşlar. Az bir şey almadı. Harbiden az bir şey almadı. Böyle bir saçmalık var mı? Neyse şöyle gidip o işaretlediğimiz noktaya gidip satalım arkadaşlar. Aynalarımız da güzel. Yüksekte oynuyorum, o yüzden aynalarımız gözüküyor. Şuradan geç. Lan geçtik mi? Allah, takıldım. Ya oğlum. Lan. Hayda. Nasıl lan? Olamaz. Hayır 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 hayır. Takılma. Ha, bir olayda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Römorkun içinde herhangi bir mahsulünüz varsa eğer boşa gitme ihtimali var. Yani sıfırladığınız an mahsuller de sıfırlanıyor arkadaşlar. Bunu göstermek isterim ama eksi beş yüze, yani geçen bölüm para hilesi yaptığımdan dolayı yani arkadaşlarımız bana çok kızmışlar. O yüzden ben de sizlere inat bu bölüm para hilesini aradım. Üstüne de beş yüz bin ekledim. Bu arada niye spin atıyorsun be kardeşim? Spin atma ya.
Oğlum spin atıyor ya. Böyle saçmalık, saçmalamaz. Saçmalık olamaz. Saçmalamaz ne ya? Konuşamıyorum ya. Bazen konuşamıyorum arkadaşlar. Ne iş ya? Çok saçma değil mi? Bu bölüm satış yapacağız dedim. Bakalım depoda olan bütün mahsulleri satmaya çalışacağım arkadaşlar. En çok para veren yere gideceğim. Satacağım. Hop! Oğlum ne iş lan? Ne? Ha, yeterli paranız yok diyor. İyi de oğlum orasını niye çevirmemiş onlar ya? Ha bu arada bir saniye şöyle Z, Z tuşuyla aynen yeterli para. Hani aracınızı tamir edebiliyorsunuz. Ee, öyle de bir durum var, onu söylemeyi unutmuştum. Bir mod olarak eklenmiş. Aslında ben modları bir sonraki bölüm aradayım mı? Yani mod, modsuz oynayalım diyorsanız modların hepsini sıfırlayacağım arkadaşlar. O yüzden şuraya gel. Hop dur. Boşalt kardeşim. Boşalt bakalım kaç para yapacağız. Depoda ne var ne yok hepsini bu bölüm satacağım arkadaşlar. Ciddiyim, bölüm satacağım. Yani bu bölüm satış yapacağız. Bakalım şöyle. Güzel. Şimdi dönelim yine gerisi, geriye. Çok az verdin oğlum ya. on bir bin ne demek? Kapat hocam şunu ya. Yine şöyle şuradan ya. El alemin tarlasından gidelim. Bu arada modlar bana otomatik ola-, otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Yani ben bir yerden, hiçbir yerden mod indirmiyorum. Yani sorarsanız modlar nereden geldi, nereden şey etti, ben hiçbir yerden mod indirmedim. Modlar bana otomatik olarak geliyor ve ben de kuruyorum. Ya şurada, şurada da spin atması olmaz mıydı ya? Atma hocam ya. O yüzden dışarıdan kullanayım. İçeriden kullandığım an spin atıyor. Ya sinir oluyorum bazen şu spin attığı zaman. Zaman kalırsa ek, e, ekme biçme işlerine de gireceğiz arkadaşlar. Şuraya gel. Hop. Bir dakika. Şimdi neyi varmış? Artışta olan. Heh, kanola varmış. Kanola artıştaymış. Ya benim sattığım yerde pancar. Ulan pancar azaltmışlar ya. Neyse kanola. Kanola nerede? Aynen kanola. bin dolara kanola satıyorlar. Lan dur, inme. Boşalt oğlum. Kanola'ya gidip boşaltacağım. Bu bölüm eksiden kurtulacağım. Olmadı. Üstüne iki yüz bin kredi çekeceğiz. Kredi ödeyeceğim arkadaşlar. Böyle de bir durum yapacağım. Geçen bölüm yani hile yaptığımdan dolayı bayağı arkadaş bana kızmış. O yüzden arkadaşlar bu bölüm hilesiz oynayacağım. Para kazanmaya çalışacağız.
Aynen. Bir de şöyle spin atmasa. Spin atmasa güzel de spin atıyor çok fena ya. Şuradan ilerleyelim. Şu anda haritanın sol altta haritada sağ tarafta yanan sönen bir şey görürseniz o tarafa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Oraya satacağım kanolayı. bin dolara veriyormuş. Yani yirmi bin, buradan da yirmi bin kazanırız. Ben video dışı buradaki işleri de yani işçilerden iş, e, bu ya bir önceki bölümde size iki üç bölüm önce gösterdiğim kişilerden yap, iş alıp işleyebilirim. Dur lan dur. Tam tersten gireceğim. Diğer taraftan gireceğim. Sıkıntı büyük arkadaşlar ya. Konuş konuş nereye kadar konuş oğlum, bu ne ya? Şöyle gir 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 şuraya. Oğlum gir. Heh, şöyle boşalt kardeşim. Güzel. Boşalt, para akıyor mu? Para akıyor, para akıyor. Oo. Güzel. Buradan da bir on beş yirmi bin geldi. Oo, yirmi bir bin. Güzel. Güzel güzel güzel. Bu bölüm, bu bölüm sadece satış yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kanola ekip kanola biçeceğiz. Yani her bölüm farklı olmasından dolayı kanola ekeceğim, biçeceğim. Hasat, yani kanola ekip hasat edeceğim. Belki başka bir şeyle ekip yapabilirim. İsterseniz başka şey de ekebilirim. Bunda size kalmış bir şey yani siz diyorsanız. Ama harbiden başta para kazanması bu oyunda harbiden zor. Lan dur. Borçla başlıyorsunuz arkadaşlar. Bir hayli borcunuz oluyor. Ya şöyle bir dakika ya, ben şunu ek, e, eksiği getirmek için ben bir dakika bir dakika alıyorum lan. iki yüz bin kredi borç alıyorum arkadaşlar. Eksiden kurtulmak için bir kısmını bir kısmını kurtulmak için aldım lan. iki yüz bin kredi aldım. iki yüz altmış altı kaldı şu ana kadar. Evet. Olmadı, birkaç aracı da satacağım gibime geliyor. Şöyle gel. Kanola yok. Bakayım neler var artışta. Şöyle gel. Yok, şuraya gel. Hmm, bakalım mısır. Ee, mısır, mısır, mısır. Şu kırmızı ama düşüşteymiş. Neyse ya, mısırı da satalım. Olmadı elimizden tırı falan çıkaracağım arkadaşlar. Ya da bir saniye ya. Bana gerekmeyen şeyler şunlar ya. Şu traktör. Bir dakika, bende kaç traktör var? Hocam sen gerekmiyorsun bana. Seni yollayalım. Bunu da yollayalım. Oğlum iki tane tır ne gerekiyor ya?
Hmm, küçük biçer döveri içi, içinde vardı değil mi ya? Ya pancar atkın yapmayacağım arkadaşlar. O yüzden pancar makinesini yolluyorum. Oh oh. Güzel. Ya o. Aldığım cihazların hiçbiri bana yaramayacak. O yüzden bunları sat. Şu kapı da sat. Yok, bunları satmayacağım. Bunlar, bunlar kalabilir ya. O yüzden şöyle. Oh, altı yüz on euro geldi arkadaşlar. Yani bana gerek, gerek, e, gerek olmayacak şeyleri sattım. Ne gerek var değil mi? Bunlar bana gerekmiyor diye sattım. Dediğim an süsmek ne ya? Oğlum, neresiydi burası ya? Lan sağ taraf, sağa sağa, sola gitme, sağa git. Biraz daha para kazanıp odunculuk işine gireceğim arkadaşlar. Biraz odun odunculuğu da göstermek istiyorum sizlere. Odunculuk da var ama odunculukta para yok arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ama yapacağız. Sizlerle odunculuk yapacağım. Tabii ki biraz para kazanacağız. Yani hileyi bundan sonra yapmayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anki paramız budur. Bu parayla da devam edeceğim. Boşalt kardeşim. Sen boşaltırken ben şuradan garajdan elimde olan bu küçük, küçük damperi yani römorku yollayacağım. Bu gerekmeyecek bana. Bende römork var. Bunlar şu küçük ekme makinesini de yollayayım. Nedense iki tane ekmek için şeyimiz var. Çim kalsın, bu kalsın. Balya alya yapıcı kalsın ya. Bunlar kalabilir, tamam. Oğlum dur lan. Bir saniye. Bunda hala kanola var. İçinde kanola kalmış ya. Sen boruyu aç bakayım kardeşim. Aç aç. Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Şöyle. Yok, bu değil. Bu da gerekmiyor. Yok. Oğlum dur lan. Dur dur dur. Römork nerede? Ah, şurada. Bu bölüm sadece satış yaptık arkadaşlar. Yani ekmek için bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Lan tam kasmıyor diyordum. Bir anda kastı ya. Paramızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra bu parayla devam edeceğim. Bir sonraki bölüm odun işine girip odunculuk yapacağız. Umarım odunculukta fazla para yok. Onu da söyleyeyim. Keseceğim, biçeceğim, şey edeceğim odunları ama odunculukla fazla iş, fazla para olmadığı için bu sadece sizlere göstermek için.
Odun için dur bir saniye ya. Şöyle Buffalo'yu alabiliyor muyuz? Ee, ormancılık ekipmanı diyelim. Buffalo'yu aynen alabiliyormuşuz arkadaşlar. Onu alacağız. Onunla ağaç kesip sizlere ağaçları gö-, yani kes, ağaçları keseceğiz. Tamam, siloda ne var ne yok hepsini boşaltacağım bu bölüm arkadaşlar. Lan dur. Oğlum süstüm lan. Böyle mısır yok. Bir saniye şöyle bakalım. Mısır buğdayları satacağım. Bakalım nereye satabilirim? Nereye satabilirim? Yine aynı noktaya satabilirim arkadaşlar. altı yüz altı euroya veriyorlar. Neyse oraya satacağız. Gidip oraya satalım yani depoda ne var ne yok hepsini satacağım bölüm. Yani siloda ne var ne yok hepsini satacağım depoda diyorum. Aslında burası bizim depomuz ya, fark etmez. Depo olsun silo olsun fark et fark ediyor mu ya? Neyse işte silodaki hepsini satmaya gidiyorum arkadaşlar. Lan dur. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar, şu an bu yedinci bölüm olsa gerek, emin değilim ama ilerlediğimiz zaman sizlerle şey yapacağız arkadaşlar. Silaj işine gireceğim. onuncu bölümde silaj işine girebilirim. Ama tabii ki onuncu bölümüne ölüm konuşamadım. onuncu bölüme kadar bayağı işimiz var. Veya bir sonraki bölümde girebilirim. Ama bir sonraki bölüm lan oğlum ne iş lan? Dur dur şunu şöyle yapalım. Hop. Mantarı mantarı tamir ettik arkadaşlar. Fazla spin atmasın diye olsa gerek bu. Bu bana iki yüz doksan euroya mal oldu. Şu an şuradaki ağaçları ben keseceğim ya. Harbiden kesip şey edeceğim. Şuraya gel, buğdayı şuraya satalım. Bu bölüm kısa olacak arkadaşlar ama bu bölümde sadece satış yapacağım demiştim. Artık parayı sıfırladım. Birkaç araç sattım. O gerekmeyen araçları hepsini sattım arkadaşlar. Hala gerekmeyen bir şey varsa da onları da satacağız. Bu arada tam yolda kaldık ama neyse şöyle hayvanlara bir bakayım ben ya. Değil mi? Hop lan dur, geçtik. yirmi dört on dört. Hayvanları da satabiliriz arkadaşlar. Yani on hayvan mesela üretim için bayağı şey edebiliriz. Bakalım arpa da var. Onu da satayım. Bölümü de noktalayacağım arkadaşlar. Bu bölüm satış işleriyle uğraştım. Gördünüz, gittim geldim gittim geldim, sadece satış yaptım. Arkadaşlarımız bazıları şey etmiş, bayağı bir şey demişlerdi. Benim canımı sıktınız. O yüzden ben de neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bir an kesildi ya. Bir an kesildi. Kusuruma bakmayın.
Bu aralar biraz rahatsızım. O yüzden bir sonraki bölüm tarla ekip, e, biçeceğiz. Yani ormancılık için para toplayacağız artık arkadaşlar. O yüzden şöyle ben buraya doğru bir dur dur. Lan dur, burası değil. Ee, arpa arpa arpa. Buraya satacağız arpayı. altı yüz veriyormuş. altı yüz euroya oraya satabiliriz. Euro, avro fark eder mi yani, euro, avro. Neyse ya, gidip oraya satalım. İneklerin olduğu noktaya gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada sizler yani ineklerimiz baya biraz çoğalırsa o zaman sizlere inekleri satabiliriz arkadaşlar. Yani bazı inekleri satabiliriz, onları da göstereceğim. Şuradan geçelim. Lan oğlum spin atma be, spin atma kardeşim ya. Biraz da spin atmadan geç. Gözünü sevdiğim ne iş ya. Lan kasma. Spin atıyor ya, bazen beni çok sinir ed-, sinir ediyor arkadaşlar. Yani gene bu videonun altına da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İstediğin şeyi yapabiliriz. Silaj istiyorsanız silaj yapacağız ama paramıza göre yapacağız. Yani bir dakika ya. Bir saniye, bir saniye. Silaja girebilir miyiz? Ben video dışı ekerim. Oo. Ya tamam da iki yüz yetmiş beş euroya ya ben dört yüz on. Aa, bu daha büyükmüş ya. Bu daha büyük, bu daha küçüğü. Hmm. Tamam ya, bu küçüğünü alırız. Ya paramız yeterse bu büyüğünü de alırız da biraz şey deriz işte, para yaparız tarladan. Para yapmak bayağı bir zor arkadaşlar bu, e, Farming on yedide. Farming on beşte kolaydı da on yedide biraz zor. Yani odunculuk yapsak odunculuk için para çok az. Yani ne de yapsak paramız ne yazık ki azalıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı büyük. O yüzden şuraya gelelim. Bu bölüm satış olduğu için kısa olacak arkadaşlar. Yani geçenki bölüm kırk kırk beş dakika ne demek kardeşim ya. Ben orada bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Bir, bir, bir buçuk saat kadar video çektim. Bir pancar hasadı için. Ama bunu da öyle yapmayacağım. Bunu da satış yapıp yerimize döndüğümüzde bölümü tabi bitireceğim arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölüm arkadaşlar ne yapmamı istiyorsanız videonun açıklama kısmı, aman açıklama kısmında diyorum. Videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz bana. Ama bir sonraki bölüm odunculuk için bufaloyu alıp oduncu, o, odun yapabiliriz. Farklı işlere de girebiliriz.
O yüzden sizlerden yorum bekliyorum. Ben video dışı bu şu tarla olan elemanlarla çalışacağım. Onlardan biraz para alacağım. Yani hile kullanmayacağım bundan sonra, sözüm söz. Bundan sonra paramız neyse onunla devam edeceğiz arkadaşlar. Yani tarlacılık yapacağız, hasat edeceğiz falan filan. Sizlere biraz cihaz göstermek istemiştim ama bazı arkadaşlarımız ne yazık ki hile yaptığımdan dolayı memnun olmamışlar. Hani parayı hilesinde şeyinle memnun olmamışlar. O yüzden ben de eski haline dönmek istedim. Bu cihazları ben satmayacağım. Kalsınlar, almışım artık. Onlar da kalabilirler. Neyse arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümde dediğim gibi ormancılık yapabiliriz. Yani onun için para kasacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşün bir diğer bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.